8 Haziran seçimleri aslında Türkiye demokrasi tarihi açısından da önemli bir seçimdi. Şunu belirtmemiz gerekiyor. Aslında Türkiye'de her ne kadar seçimlerden önce birçok alanda tartışma olsa da seçim güvenliğine yönelik, seçimlerin akıbetine yönelik, ancak demokratik bir ortamda seçimler gerçekleşti ve dolayısıyla bu Türkiye'de demokrasinin bir kazanımıdır. Yani bunun üzerinden hem iç alanda hem de iç alanın yansıması olarak, iç politikadaki tartışmaların yansıması olarak dünya siyasetinde Türkiye seçimine yönelik çeşitli olumsuzlamaların herhangi bir anlamının olmadığı da ortaya çıktı. Yani seçimler demokratik bir ortamda gerçekleşti. Akşam sonuçları da herkesin sandığa attığı oyun sonucunu gördük. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye siyaseti açısından bunun altını çizmemiz gerekiyor. İkinci önemli belki altını çizmemiz gereken unsur seçim sonuçlarının bize gösterdiği şu. Bundan sonra aslında Türkiye siyasetinde parlamentoya giren parti sayısı açısından dört partinin önemli oranda oyları konsolide ettiğini söylememiz gerekiyor. İkinci altı çizilmesi gereken unsur bu. Üçüncü belki bunu da söyleyerek belki tek tek ardından partilere geçebiliriz. Aslında bu seçimleri seçim sonuçları açısından bakıldığında kimlik siyaseti, hizmet siyaseti ve vaat siyaseti arasında bir sonucun ortaya çıktığını görüyoruz ve burada kimlik siyasetinin hala önemli olduğunu ama öbür taraftan Türkiye seçmen bloğunun çoğunlukla hizmet siyasetinin de AK Parti'nin aldığı sonuçları dikkate alırsak hizmet siyasetinin en temel noktada olduğunu, öbür taraftan da diğer muhalefet partilerinin popülist ekonomi vaatlerini düşündüğümüz zaman vaat siyasetinin de Türkiye seçmen kitlesinde fazla da bir karşılığının olmadığını okumamız gerekiyor.